Herkese merhaba. Başrollerini Melis Sezen ve Murat Ünalmış'ın paylaştığı Gülcemal dizisi Perşembe akşamları evlerinize konuk olmaya devam ediyor. Finale doğru gidilen dizide heyecan dorukta. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Deva ile Gülcemal'in evliliği ve Gülendam'ın intihar girişimi diziye damga vurdu. Peki yeni bölümde neler olacak? Mert ile Deva'nın geçmişini öğrenen Gülcemal bambaşka bir kişiliğe bürünecek. Silahları tekrar kutudan çıkardı. Deva'ya bu hayatı zehir etmekte kararlıdır. Deva, Gülcemal'in bu davranışlarına karşı pes etmeyecek. İkili arasındaki gerilim artmaya devam ederken Deva'nın geçmişteki sırlarını öğrenmesi dizide tansiyonu arttıracak. Hedefinde Gülcemal olan Zafer Hanım Deva'ya gerçek babasını söyleyecek. Mustafa Pehlivan'ın kızı olduğunu öğrenen Deva, babasının katili Gülcemal ile evli olması onu kahredecek. Zafer'in amacı Deva'yı Gülcemal'e karşı doldurup ona acı çektirmektir. Deva başta babasının katili olduğu için Gülcemal'e nefret dolu duygular besleyecek. Ancak burada aşk duygusu galip gelecek. Hatta evli kaldığı süreçte Deva babasının katili olan Gülcemal'i öldürmeye çalışacak. Ancak bunu son anda başaramayacak. Armağan Deva'nın da kardeşi olduğunu öğrenince soluğu onun yanında alacak. Armağan Deva'yı Gülcemal'i affetmesi konusunda uyaracak. Deva içinden geçen sesleri bastırmaya çalışacak. Kız kardeşi İpek'in Deva'nın gerçek annesinin kim olduğunu öğrenmesi ve susması Deva'yı çok kızdıracak. Ancak bu sır fazla uzun sürmeyecek. Deva annesinin kim olduğunu final bölümünde öğrenecek. Gerçeği bilen Gülcemal ise bu konu hakkında Deva'ya hiçbir şey söylemeyecek. Deva bu bölümde gerçek babasını ve final bölümünde gerçek annesini öğrenecek. Bir anda dünyası başına yıkılacak. Bu süreçte Gülcemal yanında olacak. Dizideki bir diğer olay ise Gülendam'ın intihar girişimiydi. Armağan'ın kan vermesiyle kurtulan Gülendam, Armağan ile arayı düzeltti. Ancak Deva ile bir süre araları düzelmeyecek. Mert ile aynı evde yaşamaya devam edecekler. Mert, Deva'nın gerçek annesini Zafer'e söyleyecek. Zafer, Firuze'nin ölmediğini öğrenince şok olacak. Firuze'nin bir takım gerçekleri gün yüzüne çıkarmasından korkacak ve onunla yüzleşecek. Her şeyden haberi olan Gülcemal ise bu sefer annesi Zafer'in Firuze'ye zarar vermesini engelleyecek. onuncu bölümünde final yapacağı açıklanan Gülcemal dizisiyle ilgili yeni bir karar alındı. Murat Ünalmış ve Melis Sezen'in başrolleri paylaştığı dizinin son olarak üç bölüm daha uzatılıp on üçüncü bölüme tamamlanmasına karar verildi. Dizi on üçüncü bölümüyle ekranlara veda edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.